Merhume Merve kardeşimiz olan dünya hakkınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah sizlerden razı olsun. Bu Merve kardeşimizi dünya hayatındayken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? İyi olduğuna yarın yarın kıyamette şahitlik yapar mısınız? Şahitlik yapar mısınız? Şahitlik yapar mısınız? Allah şahitliğinizi mübarek eylesin. Rabbim hepimizden razı olsun. Malumunuz deprem yaşadık bu sabaha karşı. Rabbim depremde hayatını kaybeden tüm kardeşlerimize rahmet eylesin. Orada göçük altında kalanlara bir an önce kurtulmayı Rabbim nasip eylesin. Ölen kardeşlerimize rahmet eylesin. Hasta olan, yaralı olan kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Rabbim şifalar ihsan eylesin. Rabbim bizleri görünür görünmez belalardan, musibetlerden, afetlerden, selden, depremden, zelzelelerden muhafaza eylesin inşallah.
ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين. بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.